Merhaba arkadaşlar, Margaretix ekranları tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Black Ops 1 oynayacağız. Aslında uzun zamandır çekmek istediğim bir seriydi. Ama kısmet olmadı açıkçası. Normalde ben Call of Duty serisini konsolda oynuyorum. Hani zaten çoğu oyunumu konsolda oynadım ben. Hani bilgisayarda çok aşırı neşir değilim. Black Ops, yani Call of Duty serisini çok, nasıl diyeyim, Modern Warfare 3'te çok fazla oynadım. İşte bu Quick Scope'lu tarz şeyleri oynamıştım. Çok eğlenceliydi Modern Warfare 3 zamanlarında. Oynadığımı söyleyebiliriz ama çok fazla hani inanılmaz proyum diyebilecek kadar oynamadım konsolda da. Modern Warfare 3'ü oynadım. Ghost'u 4 saat oynayıp sattım. Çok başarılı bir oyun yapmamışlardı açıkçası. Yani çok beğenmedi zaten insanlar da. Sonra Advanced Warfare çıktı. Advanced Warfare'de ikinci Prestige'e kadar oynadım. Yani çok fazla oynadığımı söyleyemem. Bir de işte şimdi Black Ops 3 çıktı. Black Ops 3'te de şu an ikinci Prestige'deyim. Yani çok fazla oynamadım ama yani Call of Duty'nin artık nasıl oynandığını, işte nasıl bir oyun tarzı olduğunu biliyorum. Şimdi sizlerle aslında bunu çok uzun zamandır çekmek istiyordum. Neden Black Ops 1 diye sorarsanız, hani biraz eski bir oyun. Çünkü Black Ops 1, World at War ve Modern Warfare 4, bu tarz oyunlar eski olduğu için hem modlanabiliyor. Yani bu tarz oyun, bunları daha fazla oynuyorlar bilgisayarda. Çünkü modlanabiliyor. Mesela World at War ve Black Ops 1'de, yani bu oyunda şey var, zombi var. Bende World at War'da var. İstiyorsanız onu da şey yapalım. Mesela zombisini modlayabiliyorsunuz. O çok güzel bir özellik. Online'da herhangi bir şeyi modlayabiliyorsunuz çok rahatlıkça. O yüzden insanlar bu eski oyunları oynamayı daha çok tercih ediyorlar. Yani eski olmasına rağmen fazla insan oynuyor açıkçası.
Enemy spy plane above. Free for all. Remember, no survivors.
Hani ben de zaten size çekmek istiyorum Call of Duty serilerinin herhangi bir oyunu.
Enemy spy plane incoming.
Bugün fırsat oldu. Adam ne güzel camp yapıyor. Yani çok pro olduğumu söyleyemem. Bilgisayarda çok fazla oynamıyorum açıkçası. İşte elimden geldiği kadarıyla oynayacağım.
Spy plane ready for deployment. Our spy plane in the air.
Şimdi onu öldürdük, güzel.
Enemy napalm strike inbound.
Ya
Ready to jam enemy radar.
bunda yaklaşık 4 saat falan oynadım. Çoğu map'i bilmiyorum. Nuketown hariç. Allah, öldük.
Counter spy plane standing by.
Ama nerede ya? Ha, gördüm. Güzel camp yapmış. Hayda, öldük.
Ready to jam enemy radar. Counter spy plane on.
Evet, AFK iken yakaladı arkadaş beni. Şimdi ya bir saniye iki saniye durun ya. Ha, bu arkadaşlar bu server modlu zaten altta can var, görüyorsunuz. Normalde öyle Call of Duty'lerde can göstermez ama bu serverda öyle. Mesela adam öldürdükçe canınız artıyor. Ben bu serverda bir saat oynadığım için biliyorum yani.
Spy plane ready for deployment.
Belki daha fazla özelliği vardır ama en fazla bu kadarını görebildim serverda.
Ready to
Yapma yapma. Oh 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 oh. Şimdi bir 9 yapsam güzel.
Spy plane is in the air.
Bu arada o attığım şeyler ne? Arka arkaya adam öldürünce ödül gibi bir şey alıyorsunuz. Size o şeyler veriyor işte. Mesela bu oyunda 4 kere arka arkaya adam öldürünce işte radar açılıyor. Sonra mesela 9 tane arka arkaya adam öldürünce helikopter çağırabiliyorsunuz. O tarz özellikleri var zaten Call of Duty'nin. Ve Call of Duty zaten büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Çok başarılı bir seri. Hani first person shooter'da bir sembol gibi first person shooter'da. İşte Battlefield, Call of Duty, bu seriler, bir de şey Counter Strike. Eğer devamını isterseniz sizlerle çekmeye çalışırım. Bu videoda biraz şey laglı olabilirim. Çünkü internet kotam çok iyi durumda değil şu an. Ve eğer dilerseniz hani oynamaya devam et ya da zombisini çekti. Ben multiplayer'ını işte iyi oynadığım oyun şeylerini koyabilirim. Mesela arada da iyi oynuyorum. Onları özellikle koyabilirim. Binanın içinde niye yandığımı hala çözemedim. Bir de oyun ortasına girdiğimiz için arkadaşlar adamın 80 kilo var. 80'e 40 oynuyor adam. Ben de 12-10 oynuyorum. Benim çok parlak değil açıkçası. Bir kaç şanssızlık oldu. Bir tane daha video çekiyordum ben. Bir dün falan. Ve 17'ye 1 gidiyordum. Hani beklemedim bir performansla açıkçası kendi. Of, çok sağlam öldürdüm. Beklemediğim bir performanstı. Sonra oynadım oynadım, her şey güzel. Helikopter falan çağırıyorum. Bir baktım lag. Attı beni oyundan. Bir sinirlendim var ya. Yani arkadaşlar o kadar oyun çıkarmışım. Bir de oyunun yaptığı ayıp etti yani. Şimdi büyük ihtimalle bizim... Evet, müthiş taradık. Yapma ya. Büyük ihtimalle sonraki oyunu da oynayacağız. Bu serverda oyun modları biraz uzun sürüyor. İşte görüyorsunuz zaten 80 kilo alabilmiş adam. Yani o kadar uzun sürdüğüne göre. Bir sonraki oyunda oynayacağız. Sanırım 10 dakikalık kadar. Tam hatırlamıyorum. Bir 15 dakikalık video yapmaya çalışacağım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Lag olup atmaz. Öyle bir şey olursa zaten çok kötü olur benim için. Yani bunu işte hem Call of Duty'ye başlamak için oynuyorum. Hem hani şey olsun da işte çok hani biraz çok pro bir gameplay beklemeyin bu oyunda. Bu gameplay'de özellikle. Çünkü ilk oynayışım hani hem biraz işte belki istersiniz belki istemezsiniz onu ölçerim hem şansıma. Belki seyredersiniz falan. Onu ölçmek istedim. Bu arada şeyleri sorarsanız ben şu an 45 level'ım. Millet Prestige Master o ne demek? Hani Prestige ne demek? Atıyorum oyun size 55 level veriyor. 55 level olduktan sonra belirli bir süre sonra bir daha atlıyorsunuz. Sonra Prestige 1 oluyorsunuz atladıktan sonra. Sonra Prestige 1'de 55 level oluyorsunuz. Al işte ya. Prestige 2'de 55 level oluyorsunuz. Sonra Prestige 3'e atlıyorsunuz. Öyle öyle gidiyor. Prestige Master'a kadar. O da sanırım 12 Prestige var. Hatırladığım kadarıyla. Hani Black Ops 1'i hiç oynamadım ben konsolda. Hani bilgisayarda ilk defa oynadım ve 4 saat oynadığım için o yüzden çok bir şey söyleyemiyorum size bu konu hakkında.
Ready to jam enemy radar.
Of.
Counter spy plane standing by.
O kadar da kötü gitmiyoruz açıkçası.
Heads up, enemy RCXD spotted.
Toparlamaya başladık yani. Bir sıkıntı yok. Böyle camp yapanlar oluyor. Onları bir almam lazım. Tamam, gayet güzel.
Enemy spy plane incoming.
Nerede arkada? Bir de çok hareketli oluyor. Ben özellikle Nuketown'da oynuyorum. Nuketown zaten klasik map'i. Araba çağırdı ya.
Enemy spy plane above.
Arabadan kaçayım derken. Şimdi şu atayım şöyle şeyleri.
Ready to jam enemy radar. Counter spy plane up. They're blind.
Tamam. Ah, gaz yedim.
Our spy plane's in the air. Enemy RCXD spotted.
Sürekli Nuketown'da oynadığım için Nuketown'u biliyorum. Bu map'leri hiç bilmiyorum. Black Ops'un map'lerini. Aslında şeyini de oynamadım ben. Bu campaign'ini de oynadım. Ama ben Call of Duty'nin çok campaign'lerin için alan bir kişi değilim.
Counter spy plane standing by.
Yani o konusunda hayran değilim. Ben genelde multiplayer'ine hayranım. Ya da işte arkadaşlarınızla özellikle zombi çok eğlenceli oluyor. Eğer dilerseniz ki zombi oyna, modlu zombi oyna diye, ben zaten bunu uzun zamandır yapmak istiyordum. Benim için büyük bir zevk olur. Bu aydan zaten itibaren video biraz çekmeye başlayacağım ben kanal için.
Ready to jam enemy radar.
Öldük, çok güzel.
Counter spy plane standing by.
Şunları bir sallayayım ben yine.
Counter spy plane up.
İşte elimizden 45 saniye kaldı zaten. Yine iyi.
Friendly spy plane inbound.
3 dakikada 40 kilo aldık. Kötü değil yani o kadar.
Enemy napalm strike incoming.
Tamamdır. Adamlar da değil ya. Kötü değiller o kadar.
Heads up, enemy RCXD spotted.
Bazen böyle o işte benim Nuketown'da oynadığım hep çok karışık. Yani onunla da video çekmeye çalıştım ama inanılmaz ortalık karışık.
Hands almost up.
Ne olduğunu anlamıyorsunuz.
Enemy RCXD spotted.
Hani çok eğlenceli ama anlamayacaksınız ne olduğunu. Biraz karışık olduğu için hani ben bile zaten zar zor algılıyorum.
Enemy RCXD spotted.
O yüzden bu map'te yani bu şeyde server'da çekmek istedim. Bakalım şimdi çekeceğiz. Sonraki maç ne kadar uzun sürer bilmiyorum. O ne kadar uzun sürerse o kadar oynarız.
Enemy RCXD spotted.
Bir sıkıntı olmazsa inşallah. 9, 8, 7, ya 40 kilo aldık ya. O kadar kötü değil. Of, sniper yedik, ölmedik ama. Tamamdır. Güzel. Evet arkadaşlar, sonraki oyunda görüşmek üzere. Ben hemen sonraki round'a başlatacağım, haberiniz olsun. Görüşürüz arkadaşlar, sonraki round'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, server'a biraz geç girdik ama olsun.
Eliminate all hostiles.
Evet, 15 dakikalık bir oyunmuş. Büyük ihtimalle bölebilirim bölümlere. Biraz da geç girdik ama. Güzel. Ha iyi. Birinciyiz şu an. Şurada bir adam vardı ama.
Spy plane ready for deployment.
Vallahi hiç map'i bilmiyorum ya. Altında adam var.
Ready to jam enemy radar.
Çok şanslı öldürdüm.
Counter spy plane up. They're blind. Friendly spy plane inbound.
Of, adam ne yapıyordu bilmem de öldüremedim onu.
Yapma ya. Bu map de çok büyük anladığım kadarıyla. Biraz adamları bulmak zor oluyor. Of, nasıl camp yapmış ya.
Spy plane ready for deployment. Spy plane standing by.
Neyse, server'ın birincisi 9-2, kötü değil o kadar.
Our spy plane's in the air.
Şurada bir adam görüyorum ama arkamdan biri de taradı. Ha, ölmüş o. Boşu boşuna koştuk, zaman kaybettik. Güzel. Of, sniper.
Spy plane ready for deployment.
Adam bombayı atarken yakaladık.
Our spy plane's in the air. Counter spy plane standing by.
Aa, kaç kaç kaç, çok güzel.
Enemy spy plane incoming.
Of, işte bu be.
Counter spy plane up.
Nereden sıkıyor adam? Ölmüş. Kaç kaç kaç, adam avantajı var. La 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 la, hayır ya. Mermim bitti ya, yapma. Ya of, adam oraya oturmuş, Claymore'da koymuş. Oh, keyfe bak. Rahat rahat takılıyor adama bak ya. Böyle işte Call of Duty zaten camperlar meşhur, biliyorsunuzdur. Bol bol camper bulabilirsiniz yani.
Enemy napalm strike incoming.
Yani sıkıntı her savaş oyununda var. Bu arada daha demin çok kötü taradım biliyorum. Ha, şundan da bahsedeyim. Bahsettim daha demin bilmiyorum. İşte niye konsolda oynamıyorsun? Çünkü konsol için belirli ekipmanlarımız yok. Elgato gibi. O yüzden konsolda oynayamıyoruz. Yani ben çok isterdim konsolda video çekmeyi ama işte Elgato çok pahalı bir şey olduğu için, bir de Türkiye'de de olmadığı için, bir de çok kaliteli, yani Elgato kaliteli, Avermedia var da hani kaliteli bir video çekmek varken niye rastgele saçma sapan bir şey çekelim?
Enemy Cobra headed your way.
O yüzden hani eğer ilerlersek, hani böyle işi götürürsek Elgato'da alırız zaten, bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hani ona para yatırırız. Yapma ya, camp yapma işte orada. Yakışmıyor bak sana. Yani orada öyle bir sıkıntı var onda da, yoksa ben size seve seve konsolda video yapmayı isterim. Açıkçası bana sorarsanız. Hani bilgisayardan çok konsolda yapmayı severim. Onun dışında şunu da söyleyebilirim size. Konsolda oynuyorum ama bilgisayarda oynamak, evet. Adamın yaptığına bakın ya. Şunları koyuyorlar ve bunlar zaten oynarsınız Call of Duty, anlarsınız olduklarını. Ve direkt ölüyorsunuz. Insta kill gibi bir şey. Yani çok hoş bir şey değil. Bir camperların dostu. İşte böyle rush yapan kişilerin de düşmanı diyebiliriz.
Yani şunu da sorabilirsiniz bana. Daha demin ondan bahsedecektim.
Spy plane ready for deployment.
Bilgisayarda mı daha kolay, konsolda mı? Açıkçası bilgisayarda oynamak çok daha kolay.
Spy plane ready for deployment.
Çünkü konsollara daha hani tuşlara işte daha hakimsiniz bilgisayarda.
Spy plane inbound.
İşte zıplamaya, eğilmeye, ateş etmeye. Call of Duty bunlar çok önemli. Mesela bir adam size tararken zıplarsanız hayatınız kurtulabilir ya da aniden eğilirseniz hayatınız kurtulabilir. Bunları bilgisayarda çok rahat yapıyorsunuz bilgisayarda. Konsolda bunları daha zor yapıyorsunuz ama ben konsolda oynamayı daha çok seviyorum. Hani bilgisayarda oynamak elbet daha kolay ama konsolda alıştığım için ben. Evet, bomba yapıştı. Konsolda oynadığım için ben sürekli konsolu tercih ediyorum. Ama siz diyorsanız ki ben
Enemy spy plane above.
bilgisayarda o şey oynarım diye. Bilgisayarda oynayın. Konsolda oynamak istiyorsanız konsolda oynayın. Konsolda daha pahalı oluyor ama onları biliyorsunuz. Bilgisayarda da işte bence alırsanız işte zombili olan bir Call of Duty alın.
Spy plane ready for deployment.
Şu an en son Black Ops 3 çıktı. Onu da alabilirsiniz.
Friendly spy plane inbound.
Tabii mod, belirli bir süre sonra onda modları çıkacak. Çünkü modlamak hakikaten eğlenceli oluyor oyunu. Yani
Ready to jam enemy radar.
nereden vuruluyorum ya?
Enemy SR-71 above. Ready to jam enemy radar.
Ya millet her şeyi attı. Ben hiçbir şey atamadım ya. Şaka gibi. Bir de birinciyiz ya.
Counter spy plane up. They're blind.
Yalanda. Şurada bir tane. Oh be, hayret. Şurada bekliyor beni. Yapma ya. Neyse yine 45 level olmamıza rağmen kötü oynamıyoruz. Oh ve öldüremeyeceğim zannettim ya, korktum vallahi ya.
Enemy napalm strike inbound.
Tamam.
Enemy napalm strike inbound.
Her yer duman altında. Oğlum herkes atıyor şundan ya. Bir doymadınız.
Spy plane standing by.
Tamam.
Friendly spy plane inbound.
Bir 9 yapsam var ya çok temiz olacaktı.
Ready to jam enemy radar.
9 yapmayı bekliyorum.
Counter spy plane up.
Şunun şeyini alayım. Ha bu arada özellikler var arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim. Mesela belirli bir özellikler var. Atıyorum mesela perk 1, özellik 1.
Enemy Cobra headed your way.
İşte ona mesela diyorsunuz ki şöyle özellik ver bana. Mesela bombayı atıyor size, daha az canınız gidiyor. Ya da daha hızlı koşuyorsunuz normalden. Ya da mesela mermi daha fazla topluyorsunuz yere düşen silahlardan. Her türlü silah mermisini alabiliyorsunuz kendi merminiz için. Adam helikopter çağırdı. Biz hiçbir şey çağıramadık. Çok hoş.
Huey standing by.
Aman işte beklediğim şey buydu. Bir köpeklere kadar zorlayayım şansımı. Aha o da öldü. Çok şanslıyım. Aha. Aa, 5 mermi de ölmedi ya.
Huey ready for deployment.
İşte arkadaşlar beklediğim şey buydu. Şimdi bu arkadaş işte. Bu arkadaş çok iyi bir arkadaş.
Friendly Huey inbound.
Chopper Gunner. Black Ops 1 oynuyorsanız bütün Call of Duty oyuncuların en sevdiği score streak'lerden biri.
Enemy spy plane above. Enemy spy plane above.
Şimdi neden herkesin en sevdiği score streak? Şimdi bozuk attılar direkt değil mi? Kalabalık bir server olunca direkt böyle helikopteriniz düşüyor ama bir tane de alayım. Neyse olsun, <laughs> benim için 4-5 tane kill güzeldi. Ya kalabalık bir server olduğu için çok fazla kill beklemiyordum ama işte böyle Team Deathmatch gibi ya da Free for All gibi şeylerde çağırırsanız, yani çok kalabalık olmayan oyun tarzlarına çağırırsanız adamın da bozukası yoksa o helikopter indirecek. Yani kill'dan fazla şey yoktur. Çünkü o helikopter çok iyi bir şey yani. Call of Duty'nin herhalde en mantıklı yaptığı şeylerden biriydi bana sorarsanız. Yani çok başarılı bir score streak'ti. Hani score streak'te dediğimde zaten işte kazanıyorsunuz belli bir kill sonra. Zaten söylemiştim. Çok başarılı Chopper Gunner. Köpekler var. Sürekli Black Ops serisinde oldu. Köpekler de zaten çok istendiği için oldu.
Spy plane standing by.
Chopper Gunner çok güçlü olduğu için getirmediler devamında Black Ops 2'de falan.
Our spy plane's in the air. Enemy SR-71 incoming.
Ama olsun. Yani Black Ops hiç yoktansa öyle bir score streak görmemiz kadar güzel bir şey yani.
Ready to jam enemy radar.
Hiç yoktan sonra bize sundular.
Counter spy plane up. They're blind.
Şimdi tamam. Şimdi buradan biraz uzaklaşacağım ya. Bura sanki map'in biraz merkezi gibi, rahat rahat kill alıyor. Burada bir tane adam vardı ha. Tam bombayı üzerine atmışım aslında.
Enemy napalm strike incoming.
Eğer bana sorarsanız işte aha bir daha mı?
Huey standing by.
Şaka mı bu? Oh. Hayat bana güzel, bir dakika. Eğer bana sorarsanız hangi class'ı kullanıyorsunuz diye ya da işte oyunu bana detaylı anlatır mısınız derseniz bu Call of Duty tanıtılacak bir video yapabilirim işte size hangi silahlar daha iyidir falan diye. Ama çok oynamadım bu Black Ops 1 ama belirli bir silahlarım var açıkçası güzel. Mesela bu AUG inanılmaz bir silah. Çok fazla, çok hızlı ateş ediyor. Çok tepmiyor. Ya kontrolü de çok kolay. Diyorsanız işte ben böyle hem hızlı tarayan silahı seviyorum hem de kontrolü kolay diye. AUG tam size göre açıkçası bana sorarsanız. Şimdi adam göremiyorum. Altımda adam var. Yapma ya.
Huey ready for deployment.
Of.
Enemy napalm strike inbound.
Neyse durun şimdi. Bir şansımı bir daha deneyeceğim.
Enemy spy plane above.
Direkt düşürecekler büyük ihtimal ama olsun, biraz şansımızı zorlayalım.
Friendly Huey inbound.
Bir tane daha, bir tane daha. Seni indirdim. Sen atıyorsun bana sürekli şeyler. Tamam olsun. Yine aldık bayağı kill. Köpek, amaç benim köpekleri çağırmak. En yüksek şeylerden biri köpek. Onu çağırabilsem çok hoş olacak açıkçası. Köpekleri bekliyordum ama olmadı. Ya şimdi. Aslında zombisini çok fazla oynamak isterim. Eğer yorumlarda atarsanız çok memnun olurum. Hani destek gösterirseniz tabii ki zombisini de atarım. Evet, hiçbir şeyim yok. Güzel. Şu yukarıda biri var büyük ihtimalle. Şurada Claymore var büyük ihtimalle. Aynen orada. Tamam. Güzel. Nasıl tanıyorum ya camperları? Şimdi biri gelecek buraya. Bomba attığına göre içeri gelecek lütfen.
Spy plane standing by.
Tamam. Allah aşağıda biri var.
Plane standing by.
Of, ödüm koptu var ya.
Counter spy plane up.
Evet.
Friendly spy plane inbound.
Şurada bir tane adam doğdu. Silah güzelmiş ya. Bu arada bütün silahlar bende açık. Açmayı başardım. Of. İğrenç taradım. Ölmeyi tamamen hak ettim. Ama bu arkadaş ölecek. Biraz şanssız da oldu ama olsun. Bizim işimize geldi açıkçası. Ha bu arada ismini sorarsanız diye böyle saçma sapan 999 var. 3 harfli yapınca isminizi kabul etmiyor. Hani niye çözemedim. Sürekli kilitliyor. İsmimi beğenmiyorum. Anlamadım. Neyse bombayı yerleştirdik. Ölecek o. Güzel. Öyle bir sıkıntısı var oyunun. Şimdi. Nereden öldü o? Ha yine şurada camp yapıyorlar. Ah be ya, onu öldürsem. Arkamdaki de baya yakın bana. O da zaten benden çok çok üst seviyede. O oynayan benim arkamdaki. Onun altındaki de benden çok çok üst seviyede. Yani prestijlerin işte sembollerini bilmiyorum. Mesela prestij 3 kaç bilmiyorum ama işte ben prestijsiz yani hiçbir şey atlamadığım için yani onların benden üstün olduğunu biliyorum. Yani onu rahatlıkla size söyleyebilirim benden üstün olup olmadıklarını. Ben işte böyle yanınızda yıldızlı gibi bir şey varsa büyük prestijsiz, yani sadece level'ınız var. İşte prestijiniz yok. Tamamdır. Yukarıdan sesler duydum ama biri bana ateş etti. Rushlayacak, rushlayacak. Bu arada bu işte flashbang tarzı böyle bombalar size çok kötü etkiliyor. İşte şu attığım benim. Şurada flash. Abi Claymore yok. Direkt adam orayı merdivende pusmuş ya. Helal olsun. Çıkacak. Tamam, o merdivende yatıyor.
Coming.
Bir daha yemem onu. O bir kere olur. O tarz şeylere çok dikkat edin, o yavaşlatan siz bombalara. Hakikaten. Oha, <laughs> çok bala vurdum var ya. İnanılmaz bala vurdum.
Spy plane ready for deployment.
Evet.
Our spy plane's in the air.
Şimdi şeytan diyor ki bu evde full adam öldür tertemiz ama işte böyle eğlencesi çıkmıyor yani.
Enemy spy plane above.
Nasıl eğleniyorlar ben anlamıyorum.
Ready to jam enemy radar. Counter spy plane up.
Tam birinciliği kaptırmadığım sürece sıkıntı yok.
They're blind.
Bu aslında hiç kötü oynamıyor. Fena değil. La nazar değdirdim kendime. Ya, tahminimden çok daha iyi oynuyorum. Aslında şaşırdım. Hayır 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 hayır. Evet, şu an adam baya yakın aslında. Her şey olabilir. Nereden sıktı o şimdi? Allah.
Enemy napalm strike inbound.
Lan adam çok yakın. Hayır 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 hayır. Birinci.
Time's almost up.
Of. Allah Allah Allah, 4 kill. Allah hadi. Allah birinci bitirelim şunu ya. Tamam. Çok temiz kill'lar, güzel. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, bu zıplama ve eğilme çok işe yarıyor. Hani mermilerden bildiğiniz dodge atıyorsunuz. Hani çok rahat kaçıyorsunuz. O yüzden size çok tavsiye ediyorum böyle zıplayıp hareket etmenizi. Az kaldı oyuna, 9 saniye kaldı. Büyük ihtimalle birinci olacağız. Hadi bakalım. 5, 4, 3, al işte ya, 2, 1. Good game. Evet arkadaşlar, bir videonun burada daha sonuna gelelim. Final kill cam'i seyredelim. Son böyle bitiş ölümünü seyredelim. Mossad diye bir öldürmüş. Zaten ikinci herif bu. Of. Güzel kill almış, helal olsun. O attığı throwing knife. Dediğim gibi oyunda daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız sizi bilgilendirebilirim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.